Dizi Kafesi'ne hoş geldiniz. Gir Dünyama dizisinde olaylar gitgide içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Bunun yanında geçmişin pişmanlıkları da yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Dizinin en kötü karakterlerinden biri olan Dev Narayan Chandel'in bu bölümlerde pişmanlığını net bir şekilde görüyoruz. Artık Kuhu'nun düşmanı değil, tam tersine en büyük destekçisi olarak karşımıza çıkıyor. Kuhu ve Rajeev'in yeniden bir araya gelmesi için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama kader bu ya. Dev Narayan Chandel geçmişte Kuhu'ya yaptığı kötülüklerin bedelini acı bir şekilde ödüyor. Üstelik bu bedeli bir zamanlar çok sevdiği gelini Hansi'nin elinden ödüyor. Diğer yanda ise Rajeev'in öfkesi her şeyi yakıp yıkıyor. Öfkesine yenilen Rajeev sağa sola saldırıyor. Kuhu ve Sanjeev'in hayatlarını zehir etmek için adeta ant içmiş gibi davranıyor. Kuhu için ise işler hiç iyiye gitmez. O da Rajeev'e hem öfkelidir hem de çok kırgındır. Çünkü Rajeev'in hem evli hem de bir çocuğunun olması içindeki son umudu da bitirmiştir. Yanlış anlamalar, ön yargılar ve kırılan kalpler yüzünden bu çiftin yüzü bir türlü gülmez. Tabi Hansini'nin etkisini de unutmamak lazım. Sanjeev ise bütün bu yaşananların bir tesadüf değil, büyük bir tuzak olduğunu düşünür ve bu tuzağı kuranları bulmaya kararlıdır. Hansini de Dev Narayan Chandel'i ve Rajeev'in halasını odalarına hapseder. Kimse dışarı çıkmasın, kimse gerçeği öğrenmesin diye her yolu dener. Ama Dev Narayan Chandel'in bir planı vardır. Hastalanmış gibi yaparak evden kaçmayı başarır ve işte o an pişmanlığının ağırlığı altında ezilen Dev Narayan Chandel Kuhu'nun evinin kapısına kadar gelir. Tam o anda Sanjeev de arabasıyla gelir ve duygu yüklü bir karşılaşma yaşanır. Sanjeev babasına karşı mesafeli durur. Bütün olanların suçlusu sensin der ama Dev Narayan Chandel buraya hatamı düzeltmeye geldim. Senin de yardımına ihtiyacım var diyerek pişmanlığını bir kez daha dile getirir. Asıl suçlunun Hansini olduğunu, Rajeev'i kandırıp onunla evlendiğini söyler. Sanjeev için ise taşlar yerine oturmuştur. Tuzak kuranın Hansini olduğunu anlar. Kuhu evinde sessizce ağlarken Dev Narayan Chandel ve Rajeev'in halası kapıya gelir. Dizinin en iyi sahnelerinden biri gerçekleşmiştir. Kuhu gözyaşları içinde dev babasının ayaklarına dokunmak ister ama dev baba izin vermez. Titreyen sesiyle şöyle der: "Hayır Kuhu, ben buna layık değilim. Ben günahkar bir insanım. Buraya senden af dilemek için geldim. Beni affet kızım. Son 7 yıldır bu günahın bedelini çekiyorum. Günahlarımın ağırlığı altında eziliyorum. Kızım gibi gördüğüm gelinime yaptıklarımın acısı her gün yüreğimi yakıyor. Beni affet, ne olur affet kızım der. Kuhu gözyaşları içinde dev babaya bakar ve Baba, hayır, sen benim babamsın, benden özür dileme der. Ama Dev Narayan Chandel başını öne eğer, hayır Kuhu, ben senin saygına layık değilim. Seni dış görünüşüne göre yargıladım. Kalbinin temizliğini göremedim, beni affet diyerek Kuhu'nun ayaklarına kapanır. Kuhu ise elleriyle onu kaldırır ve ben senin kızınım baba der ve o anda dev babayı affeder. Fakat bu duygusal an uzun sürmez. Hansini sinsice Rajeev'e gider ve kışkırtır. Bak Rajeev, babanla halan Kuhu'dan af dilemeye gitmişler der. Rajeev bunu duyunca öfkeyle deliye döner. Avdeş'le birlikte Kuhu'nun evine gider. Babasına bağırır. Bu gösteri de ne baba? Bu utanmaz kadından af mı diliyorsunuz diyerek babasıyla tartışır. Onu zorla götürmeye kalkar ama Dev Narayan Chandel direnir. Gitmek istemez. Fakat Rajeev kararlıdır. Öfkesine yenilir ve sonunda babasını ve halasını zorla oradan götürür. Her kötülüğün bir bedeli vardır diyelim. Yorumlarda buluşalım. Siz de düşüncelerinizi paylaşın. Daha fazla analiz ve özet için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dostça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi seyirler.